Check out my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlere bahsedeceğim konu CoinMarketCap üzerindeki ilk 10 coin arasında olmayı hak etmeyen projeler. Bu projeler hangileri peki arkadaşlar? Cardano birinci sırada, ikinci sırada da Ripple var. Bu iki projeyi de hiçbir şekilde desteklemiyorum. Hayatımda hiçbir kere de almadım. Alanlara da herhangi bir şey demiyorum. Bunlar tamamen benim şahsi görüşlerim arkadaşlar. Tabi sizler her zaman yatırım yaparken kendi araştırmalarınızı vesaire yapmalısınız. Bu videoyu neden çekiyorum arkadaşlar? Şöyle gelin, bizim Telegram grubumuz var. Telegram grubumuz arkadaşlar, Gökhan Tuncel adlı arkadaşımız benim attığım tweet'e istinaden neden bu ADA ve XRP'yi istemiyorsun, bunları videolaştırabilir misin dedi. Ben de o yüzden herkesin anlayabileceği bir şekilde kendi fikirlerimi sizlere burada göstermek istedim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Birinci olarak Cardano. Neden ilk onda almaması gerektiğini düşünüyorum. Hemen şöyle CoinMarketCap'e girip bakalım. Birinci sırada işte Bitcoin, Ethereum vesaire ilerliyor. Cardano şu an 7. sırada. Ripple 6. sırada. Bunlar arkadaşlar çok eski coinler. Yani size şöyle söyleyeyim, yaklaşık 6-7 yıldan beri bunlar piyasada ve oldukça da uzun sürede olacaklardır büyük ihtimalle. Çünkü holderları vesaire çok fazla. An itibariyle X-Ripple'ın 45 milyar dolar market cap'i var. Cardano'nun da 44 milyar. Yani oldukça yüksek miktarlarda cap'lere sahipler. Şimdi neden bunları sevmiyoruz? Evet, öncelikle Cardano ile başlayalım. Arkadaşlar DeFi Llama sitesine giriyorsunuz. Burada bize bütün blockchain ağlarının TVL oranları gösterilir. TVL neydi arkadaşlar? Total Value Locked. Yani bir blockchain ağı üzerinde insanların oraya yatırmış olduğu para miktarı. Şimdi buradaki bu listeye girip baktığımızda buradan hemen Chains'e tıklayalım. Hemen böyle en yüksek orandan en düşük orana doğru ilerliyor. İşte birinci sırada Ethereum, Terra, BSC, Avalanche, Solana var. Yani çok haz etmediğim Tron bile burada 6. sırada. Fakat şöyle aşağı inip baktığımız zaman burada en sonuncu hiç adını sanını duymadığımız garip garip blockchain ağları bile var. Ama burada Cardano yok. Çünkü arkadaşlar Cardano'nun doğru düzgün çalışan bir tane projesi yok. Herhangi bir yerde bir işlemi yok. Herhangi bir kullanıcısına bir stake ettirme vesaire hiçbir şey yok yani neredeyse. Öpölü bir proje. Ve bu proje 7 yıldır var arkadaşlar. 7 yıl. Şuradaki bir tweet'i de sizlere göstereyim. Cardano biliyorsunuz bir smart contract, yani Ethereum gibi bir şey yapacağını söylemişti ve Ethereum gibi bu smart contract işlemini yaptıktan sonra Cardano blockchain ağı üzerinde insanların uygulamalar geliştirip işte merkeziyetsiz borsalar, işte launchpad'ler falan geliştireceğini söylemişti. Ve bu söylendikten sonra Cardano'nun TVL oranının 26 milyar dolar olacağı bahsediliyordu. Bu oldukça yüksek bir rakam arkadaşlar. Peki Cardano'nun şu anki TVL oranı ne kadar? Sıfır. Çünkü adamlar hiçbir şey yapmadılar, yaptırmıyorlar. Ve Smart Contract Blockchain ekosistem dediği olay da 7 yıllık bir sistem arkadaşlar. Ethereum'dan itibaren çok fazla gelişmiş. Ya şöyle örnek vereyim. Terra dediğiniz, Avalanche dediğiniz, Solana dediğiniz bunlar 1 yıllık, 1,5 yıllık Blockchain ağları arkadaşlar. Yani çok küçük zamanlar. Ethereum'un bu kadar yüksek olmasının sebebi Ethereum 6-7 yıldan beri piyasadaki en sağlam blockchain ağı. Bunlar bir yılda, 1,5 yılda bu kadar paralar toplamışlar. Cardano dediğin proje sıfırda kalmış. Hiçbir şey yapmamış. Onun dışında neden böyle düşünüyorum? Şöyle bir soru gelmiş Ethereum'un sahibine, Vitalik'e biliyorsunuzdur. İşte Ethereum yolculuğunda yaşamış olduğunuz en büyük pişmanlıklar hangisidir diye. Kendisinin verdiği cevap da şu şekilde: 8 co-founder olayı diyor. Yani şirketi kurarken adam demiş ki yani biz onları diyor çok hızlı bir şekilde ve çok araştırmadan seçtik ve co-founder olarak adlandırdık. Daha sonra işte hepsi saçma sapan insanlar çıktı. Burada arkadaşlar laf vurduğu kişi ise Charles Hoskinson, yani Cardano'nun co-founder'ı. Peki başka da neler var? eToro diye bir borsa var arkadaşlar. Bu merkezi bir borsa. Ve adamlar dediler ki biz yeni yılda yani 26 Aralık'ta bundan 3-4 gün sonra Cardano'yu listelemeden çıkaracağız. Yani bu oldukça önemli bir olay çünkü bir borsanın bir coin'i listelenmeden çıkarması demek yani artık o coin'le alakalı belli sıkıntıların olduğunun bize bir işaretidir. Bunlar da onlardan bir tanesi. Onun dışında arkadaşlar sizlere hemen şöyle bir tablo göstereyim. Bakın Cardano ekosistem. Şimdi Cardano ekosistem evet çok burada güzel havalı böyle birçok proje var gibi duruyor. Ama örnek veriyorum, hemen gelip birkaç tane bakalım. Mesela Launchpad'lerde ne var? Card Starter var. Card Starter'a hemen şuradan gelip bakıyoruz. Arkadaşlar bu proje öncelikle Cardano ağında değil. Bu proje tamamen Ethereum ağında yapılmış bir proje. Bakın burada ne diyor? Diyor ki işte Ethereum cüzdanınıza bağlanın MetaMask üzerinden. Onun dışında gelip şuraya baktığımızda ben diyor bu kartları nasıl alabilirim? Uniswap'ten alabilirsiniz. Uniswap nerenin borsası? Ethereum'un borsası. Yani bu adamlar adını Card Starter koymuş. Ekosistem içerisinde yer alıyor. Sanki Cardano ağında olan bir proje gibi. Ama aslında Ethereum ağında olan bir proje. Cardano ile de hiçbir alakası yok. Çıkarmış oldukları projelerde Ethereum ağında vesaire işlem yapılıyor. Yani buradaki onun dışında başka örnek verelim. Polyswap, merkeziyetsiz borsa. Hemen onu da girip bakalım. Burada güzel bir web sitesi yapmışlar. Böyle tertemiz, bomboş. Tıklıyorsunuz, aplikasyona git diyorsun. Coming soon. Yok. Yani uygulaması yok. Herhangi bir şeyi yok, işlemi yok. Bomboş. Burada vermiş olduğu ekosistemle alakalı birçok projede böyle. Yani herhangi bir şekilde bir işlemi yok vesaire yok. Kendi kullanıcılarını böyle gaza getirerek bir işlem vesaire yaptırmaya çalışıyorlar ama doğru düzgün de çalışan bir uygulaması, bir smart contract, bir decentralized application dediğimiz yani merkeziyetsiz bir uygulaması yok. Bu yüzden de bu ekosistem içerisinde herhangi bir işe yaramadığı için şu ilk 10 coin arasında kesinlikle yerini hak etmiyor. Benim bakış açım tamamen bu şekilde arkadaşlar. Yani Binance Coin diyebilirsiniz. Binance'in niye burada? Binance de biraz merkezi bir coin. Fakat abi adamların Binance Smart Chain'i var. Binance Smart Chain üzerinde bir dünya proje var. Yani gelip buraya baktığın zaman 17 milyar dolarlık bir TVL oranı var. Bir sürü uygulaması, işte PancakeSwap'i bilmem nesi, Launchpad'leri, yani her bir türlü şeyi var. Aynı şekilde Solana içinde geçerli, aynı şekilde Terra içinde, Avalanche içinde. Polkadot da yavaş yavaş artık para chain'lerini başlattı. Onlar da işleme başlıyor. Burada bizim hangisi iki tane sorumlu? XRP ve Cardano. Cardano'yu genel olarak sizlere anlattım neden sıkıntılı olduğunu.
XRP'ye gelirsek, XRP'nin arkadaşlar bir dava süreci var. Sizler de duymuşsunuzdur. Yani Ripple bu Securities and Exchange Commission, baş harfleri SEC diye geçiyor. Bununla alakalı bir dava yedi. Bunun dava yemesinin sebebi de şu. SEC diyor ki arkadaşlar Ripple ve onların iki tane yöneticisi 1.3 milyar dolarında kayıt dışı offering yapmışlar. Yani burada kendi tokenlarını vesaire satarak buradan bir para toplamışlar. Peki bu arkadaşlar SEC neden ne bileyim Ethereum'a vesaire dava açmıyor, Bitcoin'e dava açmıyor da gidip Ripple açıyor? Bunun sebebi şu arkadaşlar. Çünkü SEC diyor ki arkadaşlar XRP yani Ripple merkezi bir yapıya sahip. Bu da gerçek olan bir şey. Çünkü XRP ile alakalı merkeziyetsizlik oranı sıfıra yakın. Her şey tamamen şirket yönetimi tarafından inceleniyor. Şirket yönetimi tarafından yapılıyor. Sizin XRP ağında yapacağınız bir işlemler vesaire hepsi tamamen merkezi bir yapıdan geçiyor. Yani bir Binance borsası gibi düşünebilirsiniz. Mesela ben Binance'den para çekmek istiyorum. O işlem merkeziyetsiz ve tamamen izinsiz bir şekilde gerçekleşmiyor. Orayı kontrol eden insanlar onlara bakıyor ve bunları yapıyor. SEC de diyor ki XRP merkezi bir yapıya sahip ve yapmış oldukları satışlarda bunlar diyor işte security olayına giriyor ve merkezi yapılarından da ötürü bunları biz dava ediyoruz. Ve yaklaşık 1-2 yıldan beri de adamlar davayla cebelleşiyor. Bu arada fiyat grafiğine de girip baktığımızda arkadaşlar şöyle XRP'yi size göstereyim. Bakın şurayı görüyor musunuz? 3.40, yani bir Ripple zamanında 3.40'a çıkmıştı. Yani şu rakam arkadaşlar Bitcoin'in 10-15 bin dolar civarlarında olduğu zamanlardı. Bitcoin 10-15 dolarken 3 dolara çıkan Ripple, Bitcoin 60-65 bin dolara geldiğinde 1 dolar, 1,5 dolarlara falan kadar çıkabildi en fazla ve an itibariyle 0.95. Tamamen merkezi yapıda olduğu için ve kripto paraların mantığına, sistemine çok aykırı olduğu için X-Ripple'ın da arkadaşlar ilk 10 içerisinde yer almasını hiçbir şekilde hak etmediğini düşünüyorum. Ve zaman içerisinde de arkadaşlar X-Ripple ve Cardano gibi coinlerin yavaş yavaş aşağılara doğru kayacağını düşünüyorum. Onun dışında tabii kurtulmamız gereken şu iki tanesi daha var. Dogecoin ve Shiba Inu. Bunlarla alakalı zaten herhangi bir şey dememe gerek yok. Tamamen shitcoin, tamamen meme coin. Öyle kedi köpek coinleriyle alakalı insanlar para yatırayım oradan zengin olayım kafasıyla işlem yapıyorlar. Yani şununla alakalı buraya yatırım yapan adam Shiba Inu nedir? Neden buraya yatırım yapayım? Neden bu kadar öne buraya uzun vadede tutayım? Bunları hiçbir bilgisi yok. Sadece şu kafada ulan şu an bir bolca sıfır var burada. Ben buraya bir yatırayım. Şuradan 2-3 tane sıfır atsa zaten milyonerim. Yani direkt yatırım mantığı bu şekilde ilerliyor. O yüzden bunların da yavaş yavaş piyasadan gideceğini düşünüyorum. Ne zaman ki biz bu coinlerden kurtulursak arkadaşlar kripto paralar daha sağlıklı, daha güvenilir ve daha kaliteli bir hale gelecektir ve insanlar da buraya artık kumar gözüyle bakmaktan ziyade yatırım gözüyle, yeni bir teknoloji gözüyle bakacaktır. Genel olarak benim fikirlerim bu yönde. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Cardano, X-Ripple, Shiba, Dogecoin vesaire. Genel olarak sizler de fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim yorumlarda. Sizler de bu konuları konuşmak, tartışmak isterim. Onun dışında arkadaşlar bizlerin Kripto Gelişim Telegram grubumuz var. Oraya da gelip fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Ayrıca bizleri Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Genel olarak videomuz bu şekildeydi arkadaşlar.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.